Okay, so would you like to know the exercise that can boost human growth hormone by seven hundred seventy-one percent?
Tavşan.
Any ideas? Sprinting.
Size büyüme hormonunuzu yaklaşık yüzde yedi yüz arttıracak bir şey önereceğim.
Tavşanın suyu.
Çılgın gibi hareket etmek. Evet, sprint atmak.
Doğal yoldan growth hormonumuzu nasıl arttırırız, hemen ona geçiyorum.
Tavşanın suyunun suyu.
Koşular yapmak, tempolu koşular yapmak sizin growth hormonunuzu yüzde yedi yüz arttıracaktır sevgili arkadaşlar.
Yüksek şiddet egzersiz ya da ağırlık çalışmaları geçici olarak büyüme hormonunu arttırır. Bu doğru. Bu bilgiye dayanarak spor camiasında yıllardır bize antrenmanla growth hormonunun seviyesini deli gibi arttırmak gerektiği söylendi. Bu bağlamda en sıklıkla yapılan tavsiyeler arasında antrenmanda büyük kas gruplarını kullanma, antrenman şiddetini yüksek ve süresini kısa tutma ya da aç karnına antrenman yapma gibi tavsiyeler vardı. Fakat en gözde spor bilimcilerden Doktor Stuart Phillips'in yaptığı bir dizi araştırma bu hipotezi yıllar önce bozguna uğrattı. Doktor Phillips ve arkadaşları bu çalışmalarında iki grubu kıyasladılar ve gruplardan bir tanesi sadece kol kaslarını çalıştırırken diğer grup hem kol hem bacak kaslarını çalıştırdı. Bacakların da çalıştırıldığı grupta istenen hedef büyüme hormonu salgısını arttırmaktı. Gerçekten de bacak ve kol çalıştıran gruptaki growth hormonu salgısı sadece kol çalıştıran gruptakilerin yaklaşık on misli daha fazlaydı. İki grubun büyüme hormonları arasındaki bu muazzam farka rağmen kol kaslarındaki protein sentezi ya da on beş hafta sonundaki kol hipertrofisi arasında zerre kadar fark görülemedi. Eğer büyüme hormonu salgılatan antrenmanlar anabolikse nasıl olur da on misli daha fazla büyüme hormonu salgılatan bir antrenmandan biz anabolik sonuç göremedik? Daha sonradan yapılan çalışmalar gösterdi ki büyüme hormonu eksi olan insanlara dışarıdan enjeksiyonla büyüme hormonu vermek ile büyüme hormonunun vücutta fizyolojik olarak salgısını arttırmak arasında dağlar kadar fark var. Büyüme hormonu, testosteron ya da I G F bir gibi hormonların antrenmana bağlı artışı sadece iki şeye etki ediyor: Yakıt mobilizasyonu ve total vücut protein sentezi. Total vücut protein sentezi ile kas protein sentezi karıştırılmamalı. Çünkü total vücut protein sentezi yağsız kütle gelişiminden sorumludur. Sadece kas değil. Bunun içinde kemik, bağ doku, organlar ve deri var. Şimdi artık biliyoruz ki antrenmana bağlı bu hormonların kısa dönem yükselmesi anabolik değildir. Kas ve kuvvet gelişimi lokaldir. İskelet kasının dirence karşı iş yapması anabolizmayı tetiklemek için yeterlidir. Bu bilim oturalı on beş sene oldu. Kanıt bazlı hiç kimse artık antrenmanlarda growth hormonunu tavan yaptırmayı kafaya takmıyor. Ve böyle çılgınca hareketler yapmaya gerek olmadığını artık biliyor.